Güveç, çömlekçi. Kili kapkacak olarak şekillendirip fırınlayarak kullanılır hale getirmek, insanlığın M.Ö. 7000'lere kadar uzanan bir üretimi. Demirköprü Barajı yakınındaki Salihli'nin Gökeyüp beldesinde de kadınlar hala Neolitik dönemin basit yöntemiyle ünlü güveçlerini elleriyle yapıp açık ateşte pişiriyorlar. Çömlekçi çarkı ise M.Ö. 4000'de tekerleğin keşfiyle ortaya çıkan bir seri üretim aracı. Geleneksel yapıda erkek işi olan bu zanaatın gelişmesi için hemen yakınlarda kaliteli kil yatakları bulunması bir gereklilik. Kula'nın Gölyeri mevkiindeki yataktan alınan kilden yapılmış ürünler fırınlanınca sağlam ve su sızdırmaz bir yapı kazandığı için seramik eşya üretiminin yanı sıra tuğla ve kiremit yapımı için de çok uygun. Eski Kula evlerinin inşasında kullanılan tuğlalar en çok 50 yıl öncelerine kadar bu kilden yapılıp tuğla harmanlarında pişiriliyordu. Seramik atölyelerinin önemli işlerinden biri klasik çatı kiremitlerinin ve su künklerinin yapımıydı. Çömlekçi ustaları içlerindeki suyu serin tutan testilerden çeşitli boylarda küplere, yayıklardan çanaklara kadar uzanan geniş çeşitlilikte üretimleriyle hem Kula'nın hem de çevresinin ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. 1960'lardan sonra plastik ve alüminyumdan yapılmış ucuz kaplar, bidonlar, ibrik ve güğümlerin piyasayı kaplaması çömlekçilik için bir yıkım oldu. Ancak doğal malzemenin sağlık ve estetiğine olan düşkünlük az sayıda atölyenin ekonomik sıkıntıları göğüsleyip ayakta kalmasını sağladı.
Nail Kahraman, bugün Kula seramik ustalarının son temsilcisi. Sanayi sitesinin yakınındaki iş yerlerinde sizi bir zamanki üretim büyüklüğünü sergileyen kocaman bir fırının yıkıntısı ve onun yakınındaki halen kullanılan daha küçük bir fırınla kapkaçak kırıkları karşılıyor. O büyük ve loş işlikte usta önünde oturduğu tornanın diskine koyduğu bir kil topağını şaşırtıcı bir beceri hızla yeni ürünlere dönüştürürken yerde sıra sıra dizilmiş testiler, küçük küpler, saksılar fırına sıralanmak için kurumayı bekliyor.